Selamlar. Bu videoda sizlere Nintendo Switch emülatörünün P C'ye kurulumunu göstereceğim. Şimdi ilk olarak bir emülatör kavramını temel olarak size anlatmak istiyorum. Şimdi emülatör dediğimiz kavram aslında farklı bir donanımı, farklı bir oyun konsolunun veya PlayStation birin veya farklı bir herhangi bir cihazın, bu Android işletim sistemi de olabilir, Symbian işletim sistemi de olabilir. Herhangi bir işletim sistemi fark etmez. Herhangi bir donanım fark etmeksizin bunu yazılımsal olarak donanımını koda döküp daha sonra bunu kullanılabilir, yani çalıştırılabilir bir ortamda, mesela Windows işletim sisteminde veya Linux işletim sisteminde, Mac işletim, herhangi bir işletim sisteminde, herhangi bir donanımda bunu çalıştırmak aslında temel mantık bu. Eğer e, videoya başlamadan önce şunu söyleyeyim. Eğer emülatörleri veya yazılıma merakınız varsa Javix isimli YouTube'da bir arkadaş var. Kendisi Super Nintendo emülatörünü C plus plus'ta kodluyor. Onu izleyebilirsiniz. Şimdi emülatörün temel mantığı bu. Yani bizim aslında kullanabilmemizi sağlaması. Yani bizim kendi Windows işletim sistemimizde, güncel donanımımızda bunu simüle edip kullanabilmek. Şimdi bu videoda da sizlere Nintendo Switch emülatörünü nasıl e, kuracağımızı göstereceğiz. Aslında bizim yapacağımız iş daha basit. Hazır olan bir emülatörü, hazır olan bir donanımı kullanabilmek. Yani temelde basitçe yapacağımız olay bu. Şimdi ilk olarak buradan Yuzu yazıyoruz arkadaşlar. Bu Yuzu dediğimiz emülatör aslında bunun GitHub'da e, repoları da vardı. Bakın source code diyor. Eğer programlama dili bilginiz varsa bu emülatördeki hataları kendiniz de, bakın C plus plus'la yazılmış, kendiniz de kod yapısını e, düzeltebilirsiniz, destek verebilirsiniz. Açık kaynak kodlu. Bir bu Yuzu dediğimiz emülatör var. İkincisi de Ryujinx. Ryujinx isimli bir emülatör var. Bu emülatörde aslında C Sharp programlama diliyle bakın yazılmış. Ancak ben bunu pek tavsiye etmiyorum. Çünkü bu e, Yuzu kadar iyi bir emülatör değil. Bakın burada, burada aynı şekilde bunu download edebilirsiniz. Guide falan var. Compatibility, işte burada oyunların e, desteği gösteriliyor. Bu da aynı şekilde açık kaynak kodlu. Buna da destek olabilirsiniz. Şimdi biz Yuzu emülatörünün kurulumuna bakacağız. Temel olarak ben size aşağıda link vereceğim. O linkten tıklarsınız. E, basitçe download edeceğiz biz bunu. Bakın burada diyor ki Yuzu requires diyor Visual C plus plus. Yani siz bu dependency kurmanı, yani C plus plus'ı kurmanız lazım. Ee, C plus plus kurulumunu yaptıktan sonra aslında bunu kullanabileceksiniz. Bakın sanıyorum bende vardı bu. Bunun kurulumunu yapsın. Bu arada ben de Super Mario Odyssey'i e, indiriyorum.
Bakalım. Klasörde gösterdiğim. Evet, bakın bunu kurdum. Şimdi biz bunun bir kurulumunu yapalım. Bende olması lazımdı diye düşünüyorum. Yoksa da <clears throat> kursun. İlk olarak bunu kurun arkadaşlar. Bu e, uygulamanın çalışması için gerekli olan bir yapı. Yani makinenizde C plus plus olması gerekiyor. Daha sonra burada bakın Windows, Linux ve Android diyor. Bakın bu Android'de de var ama Android'de kullanılabilir durumda değil. Tabi Android e, işletim sisteminin zaten yapı olarak böyle güçlü zorlayan e, emülasyonları şu an için emüle etmesi biraz zor. Linux'ta yapabilirsiniz ve Windows'ta yapabilirsiniz. Şimdi bunu indirmeden önce size şunu da göstereceğim. Compatibility. Bakın bu compatibility dediğiniz oyunun e, oynayabilmeniz için bakın burada perfect, great, e, okay, bad, intro menu ve won't boot diyor. Şimdi bakın bunun olayı ne biliyor musunuz? Bu perfect dediği aslında mükemmel çalışıyor. Yani müthiş emüle edebiliyor bu, bu oyunları perfect'teki. Bu great'te de aslında temelde emüle edebiliyor ama çok ufak tefek hatalar olabilir. Yani bu da perfect'e yakın. OK'de de oynanabilir ama e, bazı hatalar var yani. Glitch'ler var. Atıyorum seste hata olabilir. Bozulmalar ara sıra olabilir. Kötü de de hiç yani oynanabilecek durumda değil. Yani kötü oynuyorsunuz. Grafik glitchlidir. E, arka plan yani oyunu rahat bir şekilde oynayamazsınız açıkçası. Intro menüde bu da oyunu hiçbir şekilde introda kalıyor. Yani oyuna giriyor ama oyunun introsunda kalıyor veya oyun açılırken oyundan atıyor. Bu won't boot dediği de aslında oyunu hiçbir şekilde oynayamıyorsunuz. Temelde bu altı e, bölünmüş. Bakın renkli halde bölünmüş. Perfect, great, okay, bad, intro menu ve won't boot diyor. Bunlar aslında hiçbir şekilde e, yani bu great oynanır. Yani hiçbir problemi yok. Ufak tefek hatalar olabilir. Perfect de mükemmeldir. Bunların haricinde bakın not tested dediği bir olay var. Bu da test edilmemiş oyunlar aslında. Yani bu oyunları test etmemişler. Ee, burada yirmi iki diyor ama sanırım bunları test etmişlerdir. Çünkü burada herhangi bir şey çıkmamış. Neyse yani biz siz açıkçası OK, great ve perfect olanlara bakın. Bunların haricindekiler çalışmıyor. Yani sorunlu, hatalı. Şimdi biz Visual, evet burada yazılımı kullanabilmeniz için bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekiyor. Ben bunu kapat dedim. Siz e, bilgisayarınızı yeniden başlatabilirsiniz. Şimdi ben bunu Windows'a download edeceğim. Bakın şuradan download diyorum.
Ee, bu videoyu adım adım izlerseniz daha çok aklınızda kalıcı olacaktır. Çünkü atlaya atlaya izlediğiniz zaman bazı e, şeyleri kaçırabilirsiniz. Şimdi bunu şöyle bakalım. Şimdi bu download ediyor ama klasörde göster. Hayır. Evet, Yuzu install exe olarak kurmuş. Şimdi bunun bir de early access dediği bir yeri var ama bu ücretli. Bu, bu daha güncel yapı. Ee, buradan dilinizi seçebilirsiniz. Türkçe de var. Ben Türkçe olarak kuracağım. Yükle diyorum. Ve şu anda e, download ediyoruz Yuzu emülasyonunu. Yüklediğiniz için teşekkürler. Exit and launch diyoruz. Buradan çıktık. Evet. Şimdi Yuzu'yu kurduğunuz zaman siz sizden şifreleme anahtarları eksikti. Bakın burada lütfen kılavuzu takip edin. Kılavuzu da okuyabilirsiniz. Ama burada bizden anahtar istiyor ve e, boot sıfır, bakın kayıp, prod info kayıp. Yani bizden aslında iki tane keys istiyor. Bunu BIOS olarak da düşünebilirsiniz temelde. Şimdi ben prod keys'leri de e, aşağıya link olarak bırakacağım. Bunları da indirip e, kurabilirsiniz. Zaten e, bu e, Yuzu emülatörünün çalışması için bunu kurmanız gerekmekte. Anonim olarak başlatmayacağım. Şimdi ben de ProdKeys kurulu. Bakın burada. Ben bunu WinRAR, herhangi bir WinRAR, herhangi bir zip programıyla bunu açıp kurabilirsiniz. Şimdi hedefe çıkar dedim. Masaüstü, yeni klasör, ProdKeys diye ben bunu çıkardım. Daha sonra bunu adını arkadaşlar bakın şöyle yapacağız. Bu klasörün adını ProdKeys değil de rename yapacağız. Keys olarak değiştireceğiz. Daha sonra buradan Yuzu klasörünü açacağız ve bu keys'i Yuzu klasörünün içine atacağız. Daha sonra attıktan sonra bu Yuzu emülatörünü kapattık. Şimdi tekrardan Yuzu emülatörünü açıyoruz. Evet, tekrardan açtık. Şimdi siz ilk olarak yapılandırmaya giriyoruz ve ardından kontroller e, sekmesine giriyoruz.
İlk olarak.
Şimdi sizin e, bu Switch oyunlarını oynayabilmeniz için bir gamepad'e ihtiyacınız var. Klavyeyle de yapabilirsiniz ama zor olur. Şöyle bakın ben size göstereyim. Şu tarzda bende bir M S I'nin gamepad'i var.
Bu gamepad'le çok kolay bir şekilde oynayabiliyorum. Ayrıca Logitech'in de gamepad'leri var. F üç yüz on ve F yedi yüz on. Onlar da yoksa herhangi bir Xbox gamepad olabilir, PlayStation dört gamepad olabilir. Bunların haricindeki gamepad, yani çakma gamepad'leri ben size tavsiye etmiyorum. Çünkü onlarda genelde input lag çok fazla oluyor. Performansı çok iyi olmuyor o gamepad'lerin. Yani rahat olmuyor. Ben de şöyle M S I G C yirmi gamepad var. Çok iyi gamepad'tir bu da. Şimdi ben bunu bağlayacağım, e, bilgisayara. Evet. Şimdi burada keyboard only diyor. Yani giriş cihazı olarak. Ama biz burada giriş cihazı olarak Xbox üç yüz altmış Controller sıfırı seçiyoruz. Şimdi burada bakın, ekranda da görüyorsunuz. Ben bu, bunu oynattığım zaman görüyor. Bir şekilde bakın. Kendisi hala hazırda otomatik olarak bu çünkü X input gamepad olduğu için bunu P C'ye bağladığınız zaman Xbox gamepad olarak algılıyor. Bakın temelde bu şu anda görüyor. Şöyle yapalım. Evet. Şu anda herhangi bir problem yok. Tamamdır. Şimdi gamepad olayımızı çözdük. Siz buradan da, e, ayarlamaları yapabilirsiniz. İşte yukarı dediğin zaman mesela sol analog yukarı, buna tıklıyoruz. Yukarı diyoruz. Ayarlıyoruz. Şimdi ben bunu cancel ettim. Çünkü şu anda herhangi bir problem yok. Zaten Yuzu emulator otomatik bunu algıladı. OK diyoruz. Şimdi burada yapılandıra geldik. Yapılandırda burada C P U. Şimdi bunu biz auto olarak bırakalım. Burada Vulkan, e, Vulkan'ı tercih etmiş A P I olarak ama ben bunu OpenGL tercih ediyorum. Siz daha sonra, e, herhangi bir, e, ayarı değiştirebilirsiniz. Çünkü oyundan oyuna fark eden bir şey bu. Burada Vulkan'ı da tercih etmeniz gerekebilir bazı oyunlarda. Şimdi bu ayarlara pek dokunmuyoruz arkadaşlar. Şurada yedi yüz yirmi bin seksen diyor. bin seksen p diyor. Bunu bin seksen p olarak bırakabilirsiniz. Eğer grafik kartınız güçlüyse bakın yedi K'ya kadar, sekiz K'ya kadar burada var. Ama ben, e, orijinal olarak yedi yüz yirmi p'de bunu bırakıyorum. Burada bakın, e, pek çok özellik var. F S R Sharpness falan var. Arka plan rengi var. Bunları zaten, e, oyunu oynadıkça deneye deneye, ben, ben öyle tercih ediyorum. Yani deneye deneye bunu kendiniz bulabilirsiniz. Şimdi Accuracy level, bunu high değil de bunu normale alıyoruz. Anisotropic <laughs> Anisotropic filtering her neyse. Bunu otomatiğe bırakıyoruz. Best quality. Buralara pek dokunmayalım arkadaşlar. Ses otoda kalabilir. C P U auto. Buralarda şu anda herhangi bir ayarı değiştirmemize gerek yok açıkçası. OK diyoruz. Şimdi bizim yapmamız gereken oyunu bulmak, oyunu kurabilmek. Şimdi ben buradan drag diyor. Bakın ben şöyle The Legend of Zelda var şu anda benim elimde hali hazırda. The Legend of Zelda'yı ben buraya taşıyorum. Drag ediyorum. Ama klasörü drag ediyorum. Evet. Bakın drag ettiğim gibi, yani taşıdığım gibi oyun başlatılıyor şu anda. Herhangi bir sıkıntı yok. Girdim. Şu anda ses size gelmeyebilir çünkü kulaklık takılı ve ben sesi açmadım. Evet, şu anda oyuna girdim. Benim e, grafik kartım biraz zayıf olduğu için oyunlarda F P S problemi yaşatabilir. Ama bu genelde emülatörler sizin işlemcinizin gücüne daha fazla bakıyor. Yani benim işlemcim Ryzen beş beş bin altı yüz X işlemci var. Bu işlemciyle gayet rahat bir şekilde e, oynayabiliyorum. Ama düşük sisteminiz varsa sıkıntı çıkarabilir. Zaten e, Yuzu'nun komple, e, Yuzu'nun kendi sistem requirements'ına bakıp oradan e, durumu görebilirsiniz açıkçası. Şimdi bakın, The Legend of Zelda'ya girdik. Link's Awakening. Bu da çok iyi bir oyundur. Yani bunu e, emülatör olmadan e, herhangi bir şekilde oynayamazsınız zaten. Ya da Nintendo Switch'iniz olması lazım. Buralar biraz uzun sürüyor sanıyorum ki. Evet. <coughs> Giriş ekranı. Evet, The Legend of Zelda. Şimdi L iki R iki yaptım. Oyuna girdik. Burada New Game diyor. New Game dedik. Yine oyuna başladık. Buralara atlıyorum. Pardon. Yuvarlığa başladım. Basmış. Normal diyorum. Link. Karakterimizin adı Link olsun. Fark etmez. Evet, bakın. Oyuna e, gayet iyi bir şekilde girdik. Herhangi bir sorun yok. Bunu bilgisayarda rahat bir şekilde oynayabiliyoruz artık.
Evet, bakın. Oyun gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Lift. Biraz oynayalım bakalım. Neler oluyor, neler bitiyor. Evet, ilk shield'ımızı aldık. Artık dışarı çıkabiliriz sanırım. Evet, e, arkadaşlar. Kısacası Nintendo Switch emülatörünü bu şekilde kolay bir şekilde kurabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ben aşağıda linkleri sizlere bırakacağım. Oradan indirip kurulumu yapabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz oyunları nereden yükleyeceğiz? Arkadaşlar oyunları e, pek çok site var. Yani o sitelere girip bakabilirsiniz. Zaten bunların e, oyunların dosyası N S P. Bakın size göstereyim. Çıkalım. Bakın dosyaların uzantısı N S P dosyası olarak geçiyor. Bu Nintendo Switch'in kendi e, dosya yapısı. Yani I S O gibi düşünebilirsiniz bunu. E, bu dosyaları zaten bu oyunları indirip e, direkt e, WinRAR'dan çıkardığınız zaman genelde zipli olarak geliyor. WinRAR'dan çıkardığınız zaman böyle N S P dosyası çıkıyor. Bu dosyayı e, Yuzu emülatörüne attığınız zaman sıkıntısız bir şekilde oyunları oynayabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi şurada şu compl-, e, compatibility sizin için önemli olan, yani buradan bakmanız lazım. Bakın altı yüz kırk dört oyun perfect, sekiz yüz on üç oyun great, e, okey olan da dört yüz on beş, bad üç yüz yirmi yedi yani kötü. Yani genel olarak emülasyon pek çok oyunu sıkıntısız bir şekilde çalıştırıyor. Bu video buraya kadardı arkadaşlar. Hoşçakalın.